Evet arkadaşlar, iPhone 5s kutu kapanışına hoş geldiniz. Yıllarca hep kutu açılışı yaptılar. Yeniyi övdüler, bir bebek doğumu gibi izlettiler. Şimdi biz de iPhone 5s'i ölü gömer gibi gömeceğiz. Öncelikle kutusundan bahsetmek isterim. Bu kutu onun tabutu oldu. Yıllar boyu belki bir gün ikinci el olarak satarım umuduyla sakladım. Son zamanlarda bu kutunun içine saklama kabı olarak, hatta son birkaç gündür pencere kapanmasın diye arasına sıkıştırmak için kullanıyordum. iPhone 5s ilk aldığımda havalıydı. Son zamanlarda güncellemelerle beraber yavaşlamaya başladı. Hatta elime yeni model telefon aldığımda tekrardan 5S'e dönünce içimden bu telefonu aşağılamak geliyordu. Ama ben hep o benim cebime sığıyor, o benim ilk göz ağrım diyerek onunla yaşadım. İlk VPN'i bunu indirdim. İlk videomu bununla izledim. Neyse, lafı çok uzatmadan. Geçen gece saat 12 sularında telefon son kez kapandı. Daha önce yüzlerce kez ameliyat geçirir gibi ekranı, tuşunu, vücudunun her yerini değiştirdim. Ama sanki bu son sefer Azrail'i hissettim. Koronavirüs olmuş gibiydi. Tel yanıyordu. Yorgunluktan açılmıyordu. Virüsü bulaştırmasın diye onu karantinaya, buzluğa attım. Amacım onun ateşini düşürmekti. Ölecek diye çok korktum. Doktor arar gibi gece yarısı telefoncuyu aradım. O da bana artık çok geç dedi. Onu buzluktan çıkar, mermerin üstüne koy dedi. Ve 15 Nisan 2020 gece bir sularında iPhone 5s'i kaybettik. Kaybetme sebebimiz o son güncellemeydi. Bir uygulama son versiyon güncelleme istiyordu. Ben de son kez hadi oğlum yaparsın dedim. Fakat bu saf pili buna dayanamadı. Şimdi ondan kalan bu aksesuarları saklayacağım. Yeni bir Xiaomi Pro 8 sipariş ettim. Onun da kutu açılışını yapacağım. Elveda iPhone 5s. Elveda ilk göz ağrım.